Selam tarih meraklıları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en büyük ve en kanlı deniz savaşlarından birine, Osmanlıların İnebahtı, Batılıların ise Lepanto olarak bildiği o meşhur savaşa yelken açacağız. bin beş yüz yetmiş bir yılındayız. Akdeniz'de sular ısınıyor, çünkü iki dev güç karşı karşıya gelmek üzere. Bir yanda Kanuni Sultan Süleyman'ın mirasını devralmış, gücünün zirvesindeki Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda ise Papa'nın önderliğinde birleşmiş Haçlı donanması. Peki bu iki dev ordu neden ve nasıl karşı karşıya geldi? Bu savaşın sonuçları Akdeniz'in ve hatta dünyanın kaderini nasıl değiştirdi? Hazırsanız, çapaları toplayalım ve tarihin dalgalı sularına doğru yola çıkalım. Her şey Osmanlıların bin beş yüz yetmiş yılında Venedik'in elindeki Kıbrıs adasını fethetmek için sefere çıkmasıyla başladı. Kıbrıs, Doğu Akdeniz ticaret yolları üzerinde stratejik bir konuma sahipti ve Osmanlı gemileri için sürekli bir tehdit oluşturan Hristiyan korsanların sığınağı haline gelmişti. Sultan ikinci Selim, bu duruma bir son vermek ve Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini perçinlemek için adanın fethini emretti. Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu adaya çıktı ve çetin bir kuşatmanın ardından önce Lefkoşa'yı, ardından da Magosa'yı ele geçirdi. Kıbrıs'ın düşüşü, Avrupa'da tam bir şok etkisi yarattı. Venedik, en değerli kolonilerinden birini kaybetmişti ve Papa beşinci Pius için artık harekete geçme zamanı gelmişti. Papa, Osmanlıların Akdeniz'deki ilerleyişini durdurmak için Avrupa'daki Hristiyan devletleri bir araya getirmeye kararlıydı. Yıllardır süren diplomatik çabalar sonunda meyvesini verdi ve Papa'nın çağrısıyla İspanya Krallığı, Venedik Cumhuriyeti, Papalık Devleti, Ceneviz Cumhuriyeti, Malta Şövalyeleri ve diğer küçük İtalyan devletleri bir araya gelerek Kutsal İttifak adını verdikleri bir Haçlı donanması oluşturdular. Bu, o güne kadar görülmemiş büyüklükte bir armadaydı. Donanmanın başına ise İspanya Kralı ikinci Felipe'nin genç ve hırslı üvey kardeşi, Avusturyalı Don Juan getirilmişti. Amiral Don Juan, yetenekli bir komutan olmasının yanı sıra, tüm Hristiyan dünyasının umutlarını omuzlarında taşıyordu. Bu sırada Osmanlı donanması, kaptanı Derya Müezzinzade Ali Paşa komutasında Ege ve Adriyatik kıyılarında Venediklilere ait kaleleri vurarak ilerliyordu. Osmanlı donanması da en az Haçlı donanması kadar güçlüydü. Hatta gemi sayısı bakımından onlardan biraz daha fazlaydı. Ancak donanmanın içinde önemli fikir ayrılıkları vardı. Uluç Ali Paşa gibi tecrübeli denizciler, mevsimin ilerlediğini ve fırtınalı denizde büyük bir savaşa girmenin riskli olacağını savunarak kış için limanlara çekilmeyi öneriyordu. Fakat kaptanı Derya Ali Paşa, sultandan gelen, düşmanla savaş emrine uymakta kararlıydı ve bu tecrübeli sesleri dinlemedi. Cesareti ve kendine olan güveni tamdı. Sonunda Osmanlı donanması, kışı geçirmek üzere Yunanistan'ın batısındaki İnebahtı Körfezi'ne demirledi. İşte kader ağlarını burada örecekti.
yedi Ekim bin beş yüz yetmiş bir sabahı. İnebahtı Körfezi'nin sakin suları, tarihin en büyük kürekli gemi savaşlarından birine sahne olmak üzereydi. Haçlı donanması, Körfez'in girişinde göründüğünde Osmanlı komuta kademesinde kısa bir şaşkınlık yaşandı. Ancak geri çekilmek için artık çok geçti. Savaş düzeni alındı. Osmanlı donanması klasik yarım ay formasyonundaydı. Merkezde kaptanı Derya Ali Paşa, sağ kanatta Sirocco adıyla bilinen tecrübeli komutan Mehmet Şuluk Paşa ve sol kanatta ise Akdeniz'in efsanevi kurdu Uluç Ali Paşa bulunuyordu. Haçlılar ise dört filoya ayrılmıştı. Merkezde Don Juan, sol kanatta Venedikli Amiral Barbarigo ve sağ kanatta Cenevizli Amiral Gianandrea Doria yer alıyordu. Savaş, öğleye doğru Haçlıların devasa Venedik kalyonları olan Galeas'ların top atışlarıyla başladı. Bu gemiler, normal kadırgalardan çok daha büyük ve daha fazla topa sahipti. Onların yoğun ateşi, Osmanlı saflarında ilk gedikleri açtı. Ardından yüzlerce gemi, binlerce askerle birbirine girdi. Gemi güverteleri bir anda kanlı bir savaş meydanına dönüştü. Kılıç sesleri, top gürültüleri, yaralıların çığlıkları ve komutanların emirleri birbirine karışıyordu. Savaşın en kritik anları merkezde yaşandı. Kaptanı Derya Ali Paşa'nın sancak gemisi Sultana ile Don Juan'ın sancak gemisi Real birbirine rampa etti. İki amiral gemisi, savaşın kaderini belirleyecek ölümcül bir düelloya tutuşmuştu. İspanyol askerleri, Osmanlı gemisine defalarca saldırdı. Ancak her seferinde şiddetli bir direnişle karşılaştılar. Saatler süren kanlı çarpışmaların sonunda, takviye alan İspanyollar üstünlüğü ele geçirdi. Müezzinzade Ali Paşa, son ana kadar kahramanca dövüştü ama sonunda yaralanarak esir düştü ve maalesef öldürüldü. Kesik başının bir mızrağın ucunda Haçlı gemisinde sergilenmesi ve Osmanlı sancağının indirilmesi, Osmanlı askerlerinin moralini yerle bir etti. Merkezin çöküşüyle birlikte Osmanlı sağ kanadı da dağıldı. Sadece sol kanatta, tecrübeli denizci Uluç Ali Paşa vardı. Uluç Ali, kendi kanadındaki Malta şövalyelerinin filosunu ağır bir yenilgiye uğratmayı başardı. Hatta Malta sancak gemisini ele geçirdi. Savaşın genel gidişatının Osmanlılar aleyhine döndüğünü fark edince, dahice bir manevrayla emrindeki yaklaşık kırk gemiyi düşman hatlarının arasından sıyırarak kurtarmayı başardı ve İstanbul'a doğru yola çıktı. Onun bu başarısı, hezimetin içindeki tek teselli olacaktı. Savaş sona erdiğinde ortaya çıkan tablo korkunçtu. Osmanlı donanması neredeyse tamamen yok olmuştu. iki yüzden fazla gemi batırılmış veya ele geçirilmiş, on binlerce Osmanlı Leventi ve kürek mahkumu hayatını kaybetmişti. Haçlılar da ağır kayıplar vermişti ama savaşı kazanan taraf onlardı. Avrupa'da zafer haberleri büyük bir coşkuyla karşılandı. Kiliselerde şükran ayinleri düzenlendi, zafer kutlamaları yapıldı. Yenilmez Türk imajı ilk defa bu kadar ağır bir yara almıştı. Lepanto zaferi, Hristiyan dünyasına büyük bir moral ve özgüven aşıladı. Peki bu büyük yenilgi Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl etkiledi?
İstanbul'a ulaşan Uluç Ali Paşa, Sultan ikinci. Selim ve Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa'ya durumu anlattı. Haber sarayda büyük bir üzüntüye yol açsa da Sokollu, soğukkanlılığını korudu. Venedik elçisine tarihe geçen o meşhur sözleri söyledi. Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik, siz ise İnebahtı'da donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Unutmayın ki, kesilen kol bir daha yerine gelmez ama kesilen sakal daha gür çıkar. Sokollu'nun sözleri boş bir böbürlenme değildi. Osmanlı İmparatorluğu, inanılmaz bir güç ve kaynak seferberliğiyle işe koyuldu. Kış boyunca tersaneler arı gibi çalıştı. Sadece altı ay içinde, İnebahtı'da yok olan donanmanın yerine, eskisinden daha güçlü ve modern yeni bir donanma inşa edildi. Uluç Ali Paşa, Kılıç Ali Paşa unvanıyla kaptanı deryalığa getirildi ve yeni donanmanın başına geçti. bin beş yüz yetmiş iki baharında Osmanlı donanması yeniden Akdeniz'e açıldığında, Haçlılar gözlerine inanamadı. Bu mucizevi geri dönüş karşısında şaşkına dönen Venedik, Kutsal İttifak'tan ayrılarak Osmanlı ile barış antlaşması imzalamak zorunda kaldı. Antlaşmayla Kıbrıs'ın Osmanlı toprağı olduğunu kabul etti ve hatta savaş tazminatı ödedi. Sonuç olarak, İnebahtı Savaşı askeri açıdan Haçlılar için büyük bir zafer, Osmanlılar içinse ağır bir yenilgiydi. Ancak stratejik sonuçları tam tersi oldu. Osmanlılar savaşı kaybetmelerine rağmen amaçlarına ulaştılar ve Kıbrıs'ı ellerinde tuttular. Akdeniz'deki hakimiyetlerini kısa sürede yeniden tesis ettiler. Haçlı İttifakı ise zaferin meyvelerini toplayamadan dağıldı. İnebahtı, Osmanlıların denizlerdeki gücünü bir anlığına sarstı ama yıkamadı. Aksine, İmparatorluğun ne kadar büyük bir diriliş potansiyeline sahip olduğunu tüm dünyaya göstermiş oldu. Bu savaş, denizcilik tarihinde bir dönüm noktasıdır. Kadırgaların son büyük savaşı, kalyonların ve top gücünün öneminin anlaşıldığı bir ders niteliğindedir. Evet dostlar, bugün tarihin en dramatik deniz savaşlarından birini, İnebahtı'yı tüm yönleriyle ele aldık. Bir tarafta büyük bir zaferin getirdiği coşku, diğer tarafta ise ağır bir yenilgiden inanılmaz bir hızla ayağa kalkan bir imparatorluğun hikayesi. Tarih gerçekten de derslerle dolu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda İnebahtı Savaşı hakkındaki düşüncelerinizi ve bir sonraki videoda hangi konuyu işlememizi istediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki tarihi yolculuğumuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.